Canan, Robert Gonzales'in beş başlık altında topladığı kök, kök inançlardan bahsettin bana. Ne diyor Robert Gonzales? Neler bunlar?
Şimdi e, beş ana tema diyor kök inançlara. İlk önce kök inançlar böyle e, tam olarak bazen soruyorlar bana nereden anlayacağım, benim kök inancım ne dediği zaman böyle insanın kendine söylediği, tekrarladığı bazı düşünceler vardır. Belki oradan bir o düşünceyi hatırlayıp oradan ipucu olarak gidebilirler. Şimdi birkaç tane de örnek verebiliriz. Yani yaşamda, yaşamım böyle olmalı, ben böyle olmalıyım diyen bir takım düşüncelerin varsa oradan takip edebilirsin. Robert Gonzales de böyle çok güzel bir kompakt bir şekilde yapmış beş ana tema. Birincisi e, yeter, yoksunluk. Mesela yeterince iyi biri değilim, yeterince başarılı değilim, sevilmeye layık değilim gibi. E, birinci tema bu. Bilmiyorum sana burada bir şey uyandıran bir şey var mı?
Şey gibi geliyor, zaten söyledin, yetersizlik başlığı altına alabileceğim her türlü düşünce. İşte ben e, ben bunu yapamam. Başkaları zaten yapmış, niye yapayım ki?
Hı hı.
E, şey gibi.
Yalnızım, yalnızım, kimse beni sevmiyor, sevilmeye layık değilim gibi bir şey.
Hı? Hı hı.
Bu yetersizlik.
Evet, yani şey gibi kendi kıymetini kendin de takdir edemediğin ve hep gözünün dışarıdan, yani dışarıdaki insanların da seninle ilgili böyle düşündüğünü sürekli kendi
Evet, kendine bir yargı esasında. Yargılıyorsun. Bu birinci şey olarak e, söylüyor. İkincisi mücadele. Hayat mesela hayat çok mücadele edilen bir yer. İlla e, çok mücadele etmen lazım ki başarılı olabilirsin. İşte kendi ayaklarının üzerinde durmalısın. Hep böyle meliler malılarla ilgili bir şey var. E, üçüncüsü, evet.
gözünü dur, üçe geçme, lafını kestim.
Hı? Hı.
Şey gibi, şunlar giriyor mu buna? Ee, yani çok çalışmadan bir yere varamam.
Aynen.
Mutlaka çok çalışmam lazım.
Hı hı.
Ondan sonra e, genellikle maddi konularda olur. İşte ekmek aslanın ağzında değil midesinde.
Hı hı.
Acı yoksa kazanç yok.
Evet.
Bu tür düşün.
Biraz bu tür şeyler. Bir de orada demin dediğin gibi kıyaslayan şey de var. İşte o başkası bunu yaptı, ben yapamadım. Hani orada da o, de, o da devreye giriyor. Kıyaslama da devreye giriyor. Bazılarının hayatları çok kolay. İşte benim ama benim mücadele etmem gerekiyor. Para kazanmak için şudur falan diye böyle bazı kalıplarımız vardır.
Hmm.
İşte onları onlarla ilgili.
Ee, üçüncüsünü ıstırap demiş. Yani orada da gene hayat çok ıstıraplı bir yer. Ee, hiçbir zaman işte mutlu olamayacağım, özgür olamayacağım e, gibi böyle orası, orada da böyle bir kalıp var. E, ıstırap diye. E, dördüncüsü tehlikeyle ilgili bir şey. E, yaşam tehlikeli bir yerdir. Kimseye güvenemezsin. Orada da çok güzel, yani benim anlamamı sağlayan bir örnek, hani annemizden, babamızdan, öğretmenlerimizden duyduğumuz, o zamanki bizi korumak için söylenmiş bir şey. İşte insanlara güvenemezsin. Yani onu alıp ona inanıp, e, tabii seni o çocukken koruyan bir inancın ama şu anda yetişkin Canan'ın artık buna ihtiyacı yok.
Hmm.
Onu fark etmek bana iyi geliyor bu kök inanç çalışmalarında. Evet, insanlara güvenemezsin. E, tamam, çocukken annem baban sana bunu söylemiş olabilir. Seni korumak için e, söylenmiş bir şey. Ama sen elli yaşında hala insanlara güvenemezsen belki şu anki ilişkilerinde de acı çekiyor olabilirsin. O güvenmekle ilgili. Onu fark etmek. Yani böyle e, dibe daldıkça o inancı bulup, çünkü geçmişten gelen genellikle düşünceler, yargılar oluyor. Son olarak da beşinci de ikilikler. Yani e, benim çevremde çok böyle <laughs> yakın tanıdıklarım olduğu için çok güzel gözlemleyebiliyorum. Ya doğru ya yanlışları var. Ya siyah ya beyaz. Hiç gri yok yani. Hep ya öyle ya böyle. E, ortası yok. O da beşinci de bu. Yani böyle e, beş ana temada topladığı için ve şu anda kendimle de baktığım zaman veya mesela seninle bir konuşmada aa bunun acaba kök inancı nedir diye böyle merakla, <laughs> merakla bakıyorum. Çünkü orada çıkıyor böyle parlıyor, ben buradayım diyor. Yani bizi korumak için esasında geçmişten, genellikle geçmişten gelen ama şu anda artık ona ihtiyacımız yok. Hatta bize zarar vermeye başlayan bir takım düşünceler. Geçmişte bizi korumuşlar ama şu anda artık bizi korumuyorlar. Hatta zarar veriyorlar bile diyebileceğimiz bir takım düşünceler.
Bütün bunlara baktığım zaman hem kendimde hem de birlikte yol aldığım arkadaşlarımda, seminerlerime gelen insanlarla da çok benzer temalar üzerinde çalıştığımızı fark ediyorum. Bunları fark etmenin de şöyle bir hizmeti var gibi geliyor bana. Kendime empatide çok hizmeti var. Yani kendimle nasıl konuştuğumu fark ettiğimde ve bunların benim geçmişimde öğrenilmiş ya da yaşanmış bir takım olaylar nedeniyle böyle sanki şey gibi üstüme işlenmiş gibi olduğunu fark edi- fark ettiğimde yeni seçimler yapabiliyorum.
Hı
O yüzden çok kıymetli geliyor. Özellikle mesela yetersizlik e, meselesi e, benim çok sık karşılaştığım bir şey. İşte ben yapamam, ben edemem, yetersizim. Hatta şimdi şiddetsiz iletişim çalıştığımızda da ben asla bu dili öğrenemem.
hı.
Ben e, şiddetsiz iletişimi beceremiyorum'a çok sık düşüyor insanlar. Burası kendimle yetişkin sesimle konuştuğum bir yer değil aslında. Yani küçücük bir çocukken türlü nedenlerle geliştirdiğim ve kendimi korumak üzere geliştirdiğim bir şey, koruma kalkanım gibi. Halbuki yeni deney yapmak için de bu sesi belki şefkatle kenara çekip bir dakika, yani şu an işte dediğin gibi elli küsur yaşındayım ve yeni bir deney yapabilirim.
Evet, e, gerçekten.
Ya hayata, hayata katılmakla ilgili sanki.
Evet. E, çok da heyecan verici buluyorum çünkü o, o düşünce neyse o inanç seni bugüne kadar getirmiş. Sana da teşekkür ederim <laughs> artık bana yeterince hizmet ettin deyip iç dünyam değişince, yani o iç dünyam da değişince dış dünyam da değişiyor insanın. Yani evet artık senin o seçim yapmak şeyin burada çok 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 önemli. Çünkü işte iletişim her zaman bir seçim yapmaktır diyoruz. Evet, ben bir seçim yaptım. Şu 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 ihtiyaçlarımı karşılamak için bugüne kadar ama artık başka bir seçim yapıyorum. Ee, orada her zaman seçim yapma özgürlüğümüz var, gücümüz var. Onu da tekrar tekrar altını çizmek ve her yaptığımızın hareketin bir ihtiyacımızı karşılamak için yaptığımızı tekrar hatırlamak. Ee, orada da o şefkat, yani kendine şefkat, kendine kızacağına, ay ben bunu niye yaptım? E, orada da bir şey karşılıyordun arkadaşım ya, onun için yaptın. O yüzden kendine empati hep devamlı kendine dönüp tanımakla ilgili bütün bu e, yaptığımız konuşmalar. Umarım bir yerlerde birilerine böyle dokunuyordur. <laughs> E, kök inançlar da çok değerli gerçekten.
Ben sana bir şey göstermek istiyorum Canan.
Evet.
Ee, bu benim Stefan Seibert'le birlikte geliştirdiğim bir şeydi. Bir şekil göstereceğim. Şu an görebiliyor musun?
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi bu bizim Krishananda ve Amana diye bir çift var. Learning Love, sevgiyi öğrenmek çalışmaları yapıyorlar. Onlardan öğrendiğimiz bir şey. Mantığı şu, şurada böyle kalp var ya Canan, öz diye gördüğü.
Evet.
Biz hani dünyaya bir potansiyel, bir öz olarak geliyoruz. Küçücük düşün o bebek halimizi. Ve o bebeklik sürecinde zamanla başımıza korku, güvensizlik, utanç gibi çok güçlü, konforsuz duygular geliyor.
Ve yavaş yavaş kendimizden kopma hali başlıyor. Çünkü küçücük o küçücük çocuğun e, bu kadar ağır, e, konforsuz duyguyu taşıması çok zor. Ve orada etrafımıza bir şeyler örmeye başlıyoruz. Yargılamayı, suçlamayı öğrendiğimiz yer de burası. Çünkü korkmaktansa suçlamak, güvensizliktense yargılamak, utanç duymaktansa e, yine suçlamak, eleştirmek çok daha konforlu. Böyle anlatıyorlar.
Kolay. <laughs>
Ve aynı zamanda bu utanç, korkuluk ve güvensiz, korku ve güvensizliğe travmalar, çocukluk travmaları da ekleniyor. Ve işte kendimizden, yani kendimizden derken özümüzdeki o duygu ve ihtiyaçlardan kopup etrafımıza koruma kalkanı kurmaya başladığımız yer orası. Ve burada bir soru soruyoruz. Benim nasıl olmamı istersin diye dünyaya sormaya başlıyoruz küçücük bir çocukken. İşte orada da belki yine kök inançlar da devreye giriyor. Böyle koruma kalkanımızı oluşturuyoruz.
Yani bu
Böyle anlatıyor Krishananda ve Amana ve bana da çok oturuyor. Kendimi tanımama da katkıda bulundu bu.
çok değerli gerçekten. Hele böyle çizim olarak göstermen çok daha böyle insanın aa, evet ya dediği bir şey oldu. Ve sizin Ste- Stefan'la yaptığınız o workshop harikaydı yani. Tadı damağımda böyle kalmış. Hatta tekrar tekrar yapsanız çok makbule geçecek. E, aynen öyle. Bu koruma kalkanı mesela biz Ece e, Özenç'le biliyorsun bu yemek yemeyle ilgili de e, çalışmalar yapıyoruz. Orada da hep yani zayıf olmalıyım, malılarım, melilerim. Çünkü zayıf olursam işte beğenilirim, sevilirim gibi bir takım e, kök inançlar da çıkıyor. Yani zayıf olmakla ilgili, güzel olmakla ilgili, güzel olmalıyım. Zayıf olursam güzel olurum, zayıf olursam beğenilirim gibi. E, baktığın zaman gerçekten böyle bayağı yas, yaslı bir alanlar. Öyle bir yerlere gidiyor ki çocukken duyduğun kulağına böyle hani direkt sana söylenmemiş bir şey. Ama kulağına gelmiş ve sen hop kapmışsın. <laughs> Hurra! <laughs> Yıllarca taşımışsın. Ee, ve onları görünce, fark edince böyle güldüğüme bakma. Bayağı bir yas, üzüntü, acı geliyor. Ee, ama sonunda da tabii fark farkındalık e, hepimize şifa.
Evet, farkındalık şifa getiriyor ve hani o üzüntüyü söylediğin zaman ben de İçimde hissettim. Çünkü şeyi de düşünüyorum, bu kök inançlar öyle şeyler ki çok küçük yaşta bir çocuk gözüyle dünyaya bakıp dünyadan aldığın mesajlarla oluşturuyorsun ve kendini korumak için oluşturuyorsun. Ve sonra insan fark etmiyor. Yani o çocuk zihniyle oluşturduğun o düşünce senin bütün hayatını etkileyebiliyor. Mesela e, ne yapsam yaranamam. Şimdi ne yapsam yaranamam düşüncesini bir yerde geliştirdin ama doğru mu bu?
Hı hı.
Hani Byron Katie'nin e, sorusu, doğru mu bu meselesi var. E, bir de son dönemde benim e, çok böyle kendime empatiye bakışımı e, böyle geliştiren bir e, yazı atölyesine katıldım. Sylvia Arsebük'ün e, arketiplerle yazı atölyesi sunuyor. E, çok faydalanıyorum. Çünkü mesela çocuk seslerini, kurban seslerini bulmaya başladım kendi zihnimde. Marshall Rosenberg'in söylediği bir şey var. Hiçbir sistemin sizi kurban ya da kahraman yapmasına izin vermeyin diyor.
Hı. <laughs>
Gücümü aslında etrafa verdiğim bir yer, yani dışarıya verdiğim bir yer. Halbuki bizim hepimizin bir kudreti var. Hayata geldiğimizde hakikaten hepimiz kendi hediyelerimizi sunmaya geliyoruz. Bunlar büyük şeyler e, olmak durumunda değil. Yani çok basit olabilir ama hepimizin bir e, görevi var. Ve görevden kastım yani şey olarak e, gerçekleştirdiğimizde bizi çok mutlu edecek hediyelerimiz var. Çünkü biz mutlu olduğumuzda etraf da bunlardan faydalanabiliyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda bütün bunları unutuyoruz işte bu inançlarla. Kurban işte olmaz, yapamam, edemem diye kendimizi koruduğumuz yer. Kahraman da aslında madalyonun diğer yüzü. Vatanı kurtarıyor, dünyayı kurtarıyor ama kendine hayrı yok. Şiddetsiz iletişimde hakikaten kurban ve kahramanın ötesine geçmek, bunlara izin vermeden kendi gücünle buluşmak çok kıymetli ve benim de güçten anladığım kendi ihtiyaçlarımın farkında olup bu ihtiyaçlarımı karşılamak için iç ve dış kaynaklarımı harekete geçirme kapasitemle buluşmak.
Evet, hep bana Avatar'ın, Avatar filmi aklıma geliyor. Böyle şarj olmak <laughs> gibi yani kaynağına erişim yapıp o gerçekten o kaynakla kaynaktan beslenerek o gücü tekrar hatırlamak, dediğin gibi seçim yapmak o güçle beraber her zaman mümkün. Çekirdek inançlarımızı da şiddetsiz iletişimi birazcık bilenler, ben bunu bir düşüncenize yakalayın derim. O düşünce, bunu bana, bunu kendime söylediğimde, ben kendime yetersizim dediğimde ne hissediyorum?
Neye ihtiyacım var? Ona bir bakın. Yani oradan gerçekten ihtiyaca gitmek. Yani aynen kendine empati çalışması. Bunu kendime söylediğimde ne hissediyorum? Neye ihtiyacım var? Bu yoldan gidilirse e, ve bu kök inançları da her zaman olduğu gibi biz e, şiddetsiz iletişimde herkesin söylediği gibi bir takım şeyleri yazarak çalışmak çok güzel. Yani böyle tanıdık gelen bir düşünce veya hissi, onu yazarak da kök inancını bulabilirsin ve yani karşındakinin e, tekrarlayan e, laflarını duydukça aa, o zaman oturuyor, aa, burada bir şey var deyip o kök inancı da gidebiliyorsun. Çok da keyifli oluyor. E, ve birazcık da anlayış geliyor. Hem kendine hem karşı tarafa. E, gene oradan da şefkate bağlanmak daha bir kolay ol- oluyor benim için diyorum.
Evet. Evet.
Böyle.
Benim şöyle bir şey var. Bu söylediğinle ilgili çok kıymetli bir farkındalığım oldu. Kıymeti de benim kafamı açması. Adına ne dersen de, kök inanç de, arketip de, tetik de, ne dersen de, ben Marshall Rosenberg'in gerçekten bize hediye ettiği bu yöntemin kıymetini giderek daha fazla. Çünkü her ne dersen de demin söylediğin gibi ne oldu? Bu olan karşısında ben ne hissettim ve neye ihtiyacım var çalışmasını yaptığımda, bu bir kafamdan geçen düşünce olabilir ya da dışarıdan gelen bir şey. Bu çalışmayı yaptığımda ben giderek kendi gücümü elime almaya başladığımı fark ediyorum. Şeyden çıkıyor insan gerçekten, o kurban sesten ya da o kahraman sesten ya da o e, hayat zor bir yerdir denilen sesten, bir dakika ya, tam ne oldu, şu an benim neye ihtiyacım var'a geçiyorsun ve birdenbire o karanlık dünyada fark ediyorsun ki mesela duyarlılığa ihtiyacım var. Duyarlılık ihtiyacı benim ihtiyacım. O zaman bunun sorumluluğunu ben alacağım. Ve duyarlılık ihtiyacımı karşılamak için ne yapabilirim? Ya burası bana e, çok e, güçlü geliyor. O zaman hakikaten e, umudum artıyor ve beni artık çocuklukta edindiğim kök inançlarım değil, ihtiyaçlarımın farkındalığı bir biçimde yönetmeye başlıyor. Ya da ben ihtiyaçlarımın farkındalığıyla kendi hayatımı zenginleştirmeye başlıyorum. Böyle bir şeyler dolanıyor içimde.
E, kök inançlar mı yoksa ihtiyaçların farkındalığı mı diye yeni bir anahtar ayrım ekleyelim biz de. <laughs> Hoşuma gitti. <laughs> Kendi anahtar ayrımlarımızı devam edelim. Peki. Bu seferlik de bu kadar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.